Alparslan'ın yaptığını İlyas yapsaydı garibimi aşağıda vurmuştu.
Vehbi abi, böyle adam vurulmaz. Ünal'ın masasında üç kurşun sıkan adam vurulmaz.
İki göğsüne bir alnına.
Ben de onu diyorum enişte.
Ya silah sesi duyduğumda dedim Alparslan öldü. Ya bir de hepsi tek tek merdivenlerden indi, bizimki yok. Koştum Selim abiye. Dedi ki korkma, bizimki vurdu Cemal'i diye. Ya Mahmut'u görsen ağzı yüzü kurudu.
Vay ben o Mahmud'un.
Peki Ünal nasıl oldu da öldürmedi Alparslan'ı?
Ya neyini öldürüyor? Damadı damadı. Siz hala anlamadınız bu eniştelik makamını.
Enişte, senin makam az önce şeker yüzünden gidiyordu ama.
Ya siz dayıyı bilmiyor musunuz? O bugüne kadar içimizde hangimize kurşun sıktı? Kim bekler Alparslan'dan? Ama eskiler boş edememiş. Sessiz atın çiftesi pek olur.
Abi bana müsaade. Vehbi abi, babam soracaktır. Alparslan meselesini söyleyeyim mi?
Reis babandan bir şey saklamaz. Söyle. Söyle ama sır olduğunu da söyle.
Eyvallah.
Hayırdır, ne oturuyorsunuz böyle? Ev buldunuz mu? Alparslan nerede saklanacak?
Üç beş yerde zulamız var reis.
Fahri Baba.
Reis sen bu babalık işini gerçekten yanlış anladın.
Kardeş sen bunlara ne bakıyorsun? Bunların konuşmalarını takip eden Alparslan'a ulaşır. Bunlar gider karılarını anlatır.
Tamam reis, tamam.
Abi, İlyas olsa anlatırsın, kimse de şaşırmaz. E Alparslan'a kim inansın?
Abi niyeyse bugün bana kimse inanmıyor.
Ya dayı, ben bu olayın nesini Hatice'ye anlatmayacağım ki? Yani insan övünmek istemez mi öz yeğeniyle?
Enişte, şeker yerine şu silahı sen vereydin de keşke yeminim yerine geleydi. Al şunu al. Servete ver. Namlusuyla iğnesini değiştirsin. Baba yadigarı.
Eyvallah abi.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.